Selam, ben Esra. Ben bipolar hastasıyım. Bunun için bir YouTube kanalı açmak istiyordum. Ee, bu tedavi sürecimi paylaşmak için. Ee, ama uygun vakti bulamıyordum. Yani ha- hazır hissetmiyordum. Telefonun karşısında konuşamıyorum. Ben çok sosyal bir tipim. Böyle insanlarla çok iyi konuşurum ama televizyonun karşı, e, telefonun karşısında <laughs> konuşamıyorsun ve e, bu yani depresif hastalığını anlatmak beni böyle çıplak gibi hissettiriyor. Böyle işte kullandığım ilaçları anlatırken böyle dur, hayır çıkarma yapma, söylemeyeyim, soru sorma falan gibi falan böyle hissediyorum. O yüzden e, zor oldu ama ben de bunu hazırlanmadan, odamı toplamadan, ondan sonra makyaj yapmadan, sadece kalkülümü tarayıp üstte bir tane böyle kalem çizerekten e, çok salık, relax bir şekilde yapmak istedim. İlk videoya özenemedim, yapamadım. Kusura bakmayın. Ee, öncelikle kendimi tanıtacağım. Ben e, kronik bir depresyon hastasıyım. Ee, yaklaşık işte yirmi yaşından beridir falan da e, kameraya mı bakacağım, kendime mi bakacağım? Şimdi bana bakıyorum. Falan da e, aktif olarak ve düzenli olarak antidepresanlar, uyku ilaçları, işte gerektiğinde kötü dönemlerimde işte renkli reçeteler falan vesaire ee, kullanıyorum. Bütün bir eczaneyi muhtemelen içtim. Ama teşekkür ederim. Hiçbirine gerek yok. Yani var tabii de. Yani e, lityum başladıktan sonraki hayatım benim bambaşka olduğu için e, bunu insanlara anlatmak istedim. Hani evet depresiftim, evet işte anksiyetem vardı vesaire ama hiçbirisi e, o beyaz reçeteli bir lityum tuzu kadar bipolar hastalarına gerçekten e, iyi gelmiyormuş. Hani iyi geliyormuş, evet, doktorunun e, dediğine göre alttan destekliyormuş depresif olarak. Fakat bizim e, yükseğe çıktığımız dönemlere, yani manik dönemlerimize maalesef e, benim şu anda kullandığım ilaç pek bir etki edemiyormuş. Ama lityum hem üstten hem alttan o kadar destekleyici ki ne seni belli bir limitin üzerine çıkartıyor manik olarak, pişman olacağın şeyler yaptırıyor sana, ne de seni kendine zarar vermeyi isteği uyandıracak kadar down yapıyor. Yani benim için şeydi, hani ilaçlarımı kullanıyordum, depresyon ilaçlarımı, antidepresanlarımı, uyku ilaçlarımı, antipsikotiklerimi falan fıstık böyle. Ama sabah uyanıyordum, gözümü açıyordum, tavana bakıyordum ve benim için böyle dark bir böyle paradise vardı. Genç bir kızdım, İnsanlarla aram iyiydi falan fıstık ama melankoliktim, mutsuzdum ya da e, kötü talihsizlikler bende travmatik şeyler yarattı, izler bıraktı falan fıstık. E, ve ben gitgide soluyordum. Ve bunun devamında alkol ve madde bağımlılığı e, da dahil oldu bana. E, bunun için de tedavi gördüm. Alkol ve madde bağımlılığı tedavisi de gördüm. Ama e, genel olarak baktığımda sanırım e, böyle dark bir depresyon yaşıyordum. O bipolara evrildi ve tanım da bipolar bir ve bipolar üç olması lazım. Hocamın birisi böyle e, söyledi. E, ve yani ben de o tanıma uyuyorum zaten. Yani o benim yani gerçekten. Hani e, bazen o kadar down oluyordum ki e, hani gerçekten dünya benim için böyle hani karanlık bir cennet. Yani ben öyle tabir ediyorum. İşte öyle match ettim kendi duygularımı. Bir taraftan da bakıyorum ki e, dünya avucumun içinde, her şeyi yapabilirim. Her şey elimin altında. E, işte kontrol edebilirim tüm dünyayı. O kadar yükseliyorum. Ve işte e, Super Mario gibi çok hızlıyım. Çok hızlı hareket ediyorum. Sabah uyanıyorum başka şehirde, bir sabah uyanıyorum. Yine işte e, Bir şeyler yaparken ve bu sırada deli gibi madde ve alkol kullanıyorum. Deli gibi e, kendime e, eziyet ediyorum. Bunların hiçbirisi güzel değildi. <coughs> Hiçbirisi güzel değildi. Tatlı anılar var arada ama genel olarak baktığımda ben yani lityumdan sonra fark ettim ki ben yani e, eğlence adı altında kendime ve zihnime aslında eziyet ediyormuşum. Sonra fark ettim ki e, aslında dünya güzel, kötü değil yani. Fena değil, tamam kötü biliyorum ama fena değil yani, katlanabilir, katlanabilir tarafını bulmam gerekiyormuş sadece. Küçük mütevazi rutinlerim, uçuk örneklerim değil, mütevazi rutinlerim falan da bana keyif verebiliyormuş aslında. Mesela şimdiki hayatıma bakıyorum. Şu an yaptığım hiçbir şey, şu an ee, düşündüğüm hiçbir şey, şu an evde bu saatte, saat beş, hala evde pijamalarımla oturuyor oluşum, saçımı bile taramadan, e, beni asla tatmin etmezdi. Süper Mario gibiydim. Yani kötüysem bile çok şeydim yani, hareketliydim. Benim çok şeydi yani, hızlı, e, manik bir bipolardı benimki. Ama şimdi bakıyorum yani tercihen bir şeyleri yapmak veya yapmamak. Ee, mesela alkolizm son buldu bende. Yani e, lityum kullanımıyla beraber. Hani yine tabii ki arada kaçamaklarım falan oluyor ama önceki gibi böyle yirmi bardak falan içmiyorum. iki üç bira atıyorum, birkaç kokteyl falan içiyorum. Yani bu da olmaması gerekiyor biliyorum ama önceki gibi şuursuzca böyle e, dadanmak yoktu. Dadanmak da demeyeyim de şuursuzca bir limitsiz overdose durumu vardı önceden, şimdi yoktu. Böyle daha mutluyum. Dünyayı seviyorum. Yaşamayı seviyorum. Kedimin büyüdüğünü görmeyi seviyorum.
Bu videoları çekmemin sebebi benim tıbbın bir mucizesi oluşum aslında. İyi ki psikiyatristlerimiz var. İyi ki ilaçlarımız var. İyi ki tıp var. İyi ki ilim, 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 bilim, bilim, bilim var ki bizi hayatta tutuyor. Gerçekten yani, e, defalarca kez böyle ölümün kıyısından döndüm galiba. E, bu psikiyatrik rahatsızlığımdan kaynaklı. Şimdi hayatımın kıymetini bilmeye çalışıyorum ve bu yolculuğumu da dünyayla paylaşırsam dünya da benimle iyiliğini paylaşır diye belki de birinin yani işini görür bu bilgiler diye uzay boşluğuna, Samanyolu galaksisine doğru böyle bir video kaydı olarak YouTube'a böyle atacağım. Görüşürüz.